Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda hepimizi ilgilendiren bir konuya değindim. Muhtemelen bu konuyu, yani videoda anlatmaya çalıştığım, videoda bahsettiğim konuları muhtemelen birçok arkadaşımız yapmakta, fakat bu konu hassas bir konu olduğu için ve arazide mağdur olmamak için yapılması gereken bazı detaylarından bahsedeceğim arkadaşlar. Yani araziye çıkmadan önce dedektörümüzü, cihazımızı test etmemiz gerektiğinden bahsediyorum arkadaşlar. Bu önemli bir konu. Dedektörümüz, cihazımız stabil çalışıyor mu, bizi yanıltacak mı ve en önemlisi cihazımıza güvenebilir miyiz? Çünkü arazide bizim elimiz, ayağımız ve tek dayanağımız bu cihazlar ve bu cihazlara güvenmemiz gerektiği kanısındayım. Dilerseniz arkadaşlar buyurun konumuza başlayalım ve dedektörlerimizi test etmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, bir videoda da önemli bir konuya değineceğiz ve mutlaka dedektörümüzü test etmeden araziye çıkmayacağız. Dedektörünüzün tüm metallere vereceği sinyalleri bir bir test edip hepsini kayıt altına alın ki aksi durumda boşa kazı yapmayın. Gelin bu testleri nasıl yapacağız, hangi adımları uygulayacağız? Buradan başlayalım. Hava testi. Evet arkadaşlar, genel olarak konuşmak gerekirse hava testi dedektörün hassaslığını en iyi anlayabileceğimiz test yöntemidir. En küçük parçaları hava testinde deneyerek yapmanız gerekir arkadaşlar. Hava testi dedektörün metal öğeleri nasıl anlattığı hakkında basit bir derstir. Hava testine başlamadan önce çeşitli madeni paraları, altın ve gümüş, alüminyum parçaları ve paslı ve normal demir parçalarını hazırlayın. Test alanında elektromanyetik dalgaların olmadığından emin olun. Çünkü bunların çoğu test ettiğiniz nesnelere müdahale edebilecek ve sinyali tamamen maskeleyebilecektir. Her bir parçayı arada boşluk bırakarak sıralayın. Metalleri yerleştirmeden önce zeminde başka metal olmadığını mutlaka kontrol edin. Testinizi yaptıktan sonra her bir metale verdiği tepkiyi kaydedin.
Hava testini tamamladıktan sonra sırada gömerek test etmemiz gerekiyor. Metal tespiti sabır gerektiren bir iştir. Şimdi yapmanız gereken en önemli şeylerden biri metal dedektörünüzün toprakta farklı metal türleri için verdiği tepki öğrenmek. Belirli aralıklarla çukurlarınızı açın ve farklı metalleri çukurlara koyup kapatın. Hangi çukura hangi metali koyduğunuzu da kaydedin. Normal sağlıklı bir dedektörün toprak altındaki metallere vereceği tepkiler şu şekilde olmalı. Gümüşe biraz gevreksi net gıcırtı çıkaracaktır. Nikele keskin ve yüksek tonda tepki verir. Altın ve bakırda ses tonu biraz düşüktür fakat çok temiz bir sesle tepki verir. Paslı bir metale kaba ve cızırtılı bir ses tonuyla karşılık verir. Dedektörünüzün ayarları ses tonlarında değişikliğe neden olabilir. Düşük mod sesi biraz daha gevrekleştirilebilir. Bunları bilmeniz ve farklı ayar modlarına tekrar tekrar test yapmalısınız. Dedektörünüzü en sağlıklı kullandığınız ayarı bulun. Çok fazla ayar değişikliğini tavsiye etmem. Özellikle hassasiyeti iyi kullanın ki size hitap eden hassasiyet ayarlarını bulun ve bunları mutlaka kaydedin. Peki nedir bu en sık karşılaştığımız sorunlar? Bunları maddeleyelim, madde madde anlatmaya çalışalım. 1. Dedektörünüzü hassasiyeti çok düşükse küçük metalleri kaçırabilirsiniz. Hassasiyet ayarını yüksekten başlayalım. Kademeli olarak aşağı çekmeyi deneyin. 2. Gümüş paraları duyabiliyorum ama altın nikeli duyamıyorum. Böyle bir sorunda muhtemelen düşük iletkenlik malzemelerini filtreleyen bir ayrımcı ayarına sahipsiniz. Hedefleri duyabildiğinden emin olmak için metal dedektörünüzü tüm metal moduna geçirmeyi deneyin. 3. Tüm metallere aynı ses tonuyla cevap veriyorsa metal dedektörünüzü yanlışlıkla pinpoint moduna almış olabilirsiniz. Pinpoint modunu kapatın ve tekrar deneyin. Bu çok yaygın bir hatadır. Ayrıca dedektörünüz doğru şekilde ayarlanmamış olabilir. Bu durumda tekrar kullanım kılavuzuna bakmakta fayda vardır. O kadar çok marka model var ki burada da çok net konuşmak, çok katı konuşmak gerçekten zordur. Çünkü birçok markada birçok çeşitli makineler var ve birçoğunun özellikleri birbirlerinden çok farklı. Ama biz genel anlamda genel olarak konuşuyoruz.
Büyük ihtimalle çoğunlukla benzerlikler gösteriyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. 4. Sahte sinyaller üretip garip ve tutarsız davranıyor. Evet, böyle bir sorunda metal dedektörünüz çok sayıda sahte sinyal üretiyorsa, yani bu ne demektir? Metal olmayan yerde bile, metal yoksa bile sinyal veriyorsa, yani boşu boşuna hiçbir şey yok fakat makinede sinyal veriyorsa frekansları, yer dengelerini veya hassasiyeti azaltmanız gerekecek böyle bir durumda. Baktınız, biliyorsunuz metal yok. Metal olmayan yerde gezerken sürekli sinyal veriyorsa böyle bir durumda cihazın frekansını, yer dengelerini yani toprak ayarını ve hassasiyeti azaltmamız gerekiyor. Ayrıca elektriksel parazitlere de yakın olabilirsiniz. Yani bu ne demektir? Bir yüksek gerilim hattının altında çalışıyorsanız veya yakınında çalışıyorsanız bu bütün cihazlar için geçerlidir arkadaşlar. Makineye etkiler, stabil çalışmaz. Bu da aklınızda olsun. Yüksek gerilim, eğer çalışacağınız ortamda bir gözle bakın etrafa, en az bir 500 metre uzakta olmanız lazım yüksek gerilim hatlarından. Çok da yakın olmak, hatta direkt altına çalışmak makinenizin bozulmasına bile sebep olabilir. Ek olarak toprak ayarını yeniden yapmanız gerekir. Metal dedektörünüzü yanlışlıkla pinpoint moduna almış olabilirsiniz. Bunu da mutlaka kontrol edin ve kapalı konumuna getirin. Dediğimiz üzere bu çok yaygın bir hatadır. Dedektör ile define aramak defineciliğin en heyecanlı anlarından biridir. Bu hepimiz için öyledir arkadaşlar. Bölgedeki eski patika yollarının yerlerini öğrenmek önemlidir. Mesela patika yollar, nehir kenarları ve bunun gibi yerler define aramak için en ideal yerlerdir. Araziye çıkmadan mutlaka ama mutlaka uygun bir yerde dedektörümüzü mutlaka teste sokacağız. Bunu mutlaka kaydediyoruz. Yazalım arkadaşlar bir yere. Bunu eğer bu işi yapacaksak unutmamamız gerekiyor ve bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Ne diyoruz? Mutlaka ve mutlaka dedektör testi yapmadan araziye çıkmıyoruz. Madeni paralar, kalıntılar veya küpe, yüzükler ile evimizin arka bahçesinde bolca bol bol test yapalım. Makinamızı bu şekilde daha iyi tanırız ve daha çok hakim oluruz.
Evet, saydığımız, belirttiğimiz gibi define aramak çok heyecanlı bir iştir. Bulacağımız tek para ya da küçük bir altın parçası bile dedektörümüze ödediğimiz parayı kat ve kat çıkarabiliriz. Bu işte doğru dedektörü seçmek çok önemlidir. Bu da ayrı bir video konusudur. Bir videoda da amaca göre dedektör temin etmekten bahsedeceğim arkadaşlar. Hangi amaca hangi dedektör kullanılması gerektiğinden bahsedeceğim. Bu arada satın almadan önce de ilk öncelikle düşündüğümüz dedektörü mutlaka çok iyi araştırmalıyız. Dediğim üzere hangi amaca göre tek tek para, yani tek tek diye tabir edilen yüzey araştırması için mi kullanacağız yoksa derin aramalar için mi? Bunu ilk öncelikle kafamızda netleştirmemiz gerekir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmanızı sizden rica ediyorum. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.